Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Ve Türk Hava Yolları ile devam edelim. Şirketimiz tarafında baktığımızda ne demiştik hep beraber? üç yüz otuz ikiden beri geri çekimi bekliyoruz. Ve bu şirket düşecek, geri çekilecek ve düşüşünü eğilimler itibariyle şirketteki hedefimiz alttaki bant olacak. Bu da iki yüz yetmiş altı iki yüz seksen üçe denk geliyor sevgili dostlar diye ifade etmiştik. Böylelikle şirket beklentimize ulaşmış ve böylelikle A planımız tamamlanmıştı hatırlarsanız ki üç yüz otuz ikiden başlayan A planımız iki yüz yetmiş altı iki yüz seksen üç bölgesine vurarak tamamlanmıştı. Ne demiştik hep beraber? Bundan sonra tamam mı? Devam mı? Yani olay bu olacak. Çünkü bir beklentiniz var ve bir hedefe doğru bir ilerleyiş bekliyorsunuz. üç yüz on yedi altında kaldıkça, üç yüz otuz iki üstü fiyatlayamadıkça hedef burası. Bak geldi. Şimdi güncel fiyatlarda iki yüz yetmişin altına inmedikçe, iki yüz seksen üç üstü fiyatlayıp kapattıkça tahtanın artık beklentimize ulaştığına göre ne beklersin? Hedefe gelindi karar vermesini. Çünkü artık hedefine gelmişsin. Hedef noktadasın. Şimdi karşına iki yol ayrımı çıkıyor. A planı tamamlandı. Düşecekti. Hedefe gelecekti. Bitti. Bak artık bunu rafa kaldır. Şimdi karar dönemindeyiz. Tamam mı? Devam mı? Eğer tamamsa bu şirket artık kendine bir karar verecek. Böylelikle şirketteki düşen bant kırılacak ve düşen banttan çıkan Türk Hava Yolları buradan kendini kurtarıp önünü yukarı yöne açacak. Bunu nasıl anlayacaksın? Şirketin üç yüz beşin üstüne atıp, benim tercihim hala üç yüz on yedinin üstüne atıp onay aldığını görmen lazım. üç yüz beş üç yüz on yedi. Benim tercihim üç yüz on yedi hala ama hiç olmazsa ilk sinyal üç yüz beş. Bu. Devam demesi için yani B planı oluşturup devam daha da düşeceğiz. Daha yolun başındayız. Bu plan hedef bitti. Yeni hedefe doğru düşmeye devam edeceğiz demesi için de iki yüz seksen üçün üstünde kapatamayan, iki yüz yetmişlerin buradaki bölgenin altına inen kalan bir Türk Hava Yolları görmen lazım. Peki biz neredeyiz şu anda? Ne iki yüz yetmiş iki yüz seksen üç bölgesinin altındayız ne de üç yüz beş üç yüz on yedi bölgelerin üzerindeyiz. Burada bir karar verme çabasındayız. Hedefe gelindi. Şimdi bundan sonra artık karar dönemi. Şirket ne pozitif ne negatif. Tamam bugüne kadar hep negatif anlattım ama iş bitti. Buraya kadar geldi.
Düşecek, düşecek, düşecek de düştü. Bundan sonra karar vermesi lazım. Bundan sonra konu karar dönemi. Ne isteyecek bu şirket? Türk Hava Yolları iki yüz yetmiş iki yüz seksen üç altta, üç yüz beş üç yüz on yedi üstte. Bunları takip ediyoruz. Bu karar dönemine göre de şirketteki beklentileri ve teknik yönü ifade ediyor olacağız. Bu karar verilene kadar böyle yalpalar şirket. Yani bugün düşer, yarın çıkar, bugün para çıkar, yarın para girer. Dalgalanır durur. Bugün yüzde iki yapar, yarın yüzde üç düşer. Her neyse bu kanalda böyle oynar durur. Karar verene kadar. Karar şirketin önümüzdeki dönemlerin yönünü tayin edecek. Unutmayın. Bunlar böyle git gel yapar şimdi karar verene kadar. Ama yön kırılımla birlikte gelecek, bilginize. Ben takipteyim şirketi. Bir değişim olduğu anda anlatacağım sizlere. üç yüz beş üç yüz on yedi üstte, iki yüz yetmiş iki yüz seksen üç altta bekliyoruz.